Selamünaleyküm beyler. Bugün Draco Race'imizi maxladık. Hemen gidelim. Neleri seçmişim? Bakalım. Aslında iki gün önce maxlamıştım. Daha yeni videosu çekiyorum. Şimdi geldim. Dur lan, burası değil. Ha. Geldim, yaptım iki üç kere dört kere tıklayalım bir şeyler işte. Ben iki blue seçtim. Şimdi ben size anlatacağım burayı. Blue ee, orb çıkıyor yanınızda. Bu adama hasar verdikçe o orblarda adama hasar veriyor. Yani birazdan göstereceğim zaten, anlamamış olabilirsiniz. Kırmızı ise adamlar size vurduğunda vurduğu hasarın yarısını geri alıyor. Ee, benim önerdiğim şekil bu. İki blue, bir tane red. Ee, şimdi göstereceğim zaten açıp V dördü. Hemen şöyle bir yan hesabı getireceğim. Şöyle. Evet, yan hesap geldi. Şöyle açalım V dördü. Tamam, geldi. Görmüş olduğunuz gibi max level böyle. Şimdi benim size dediğim orb, ama bunun canı çok az kalmış. Bakın orblar daha çıkmadı. Biraz vurmam gerekiyor. Ama ben buna neyle vuracağım? Ölecek şimdi. Neyse, bu ölsün, geri gelsin. Şöyle. Şimdi size dediğim o kırmızıyı göstereyim. Şimdi bu bana vuracak. Vurduğu hasarın yarısını alacak. Bakın. Vurdum. Bakın o da hasar alıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi vurduğunda o da hasar alıyor. Ama bu kim? Öldü mü lan o? Tamam, bunu öldürdük. Şimdi şu orbları gösterelim size ya bir türlü. Hemen şöyle. O kırmızı oğlum. P V P videonun sonunda ya. Neyse, ikide iki aldık, güzel.
Şöyle geldim Castle'a. İşte o orblar da size ekstra bir damage sağlıyor. Bakın adamın yanında orblar çıktı. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi bir kere vurduğunda orblar adamda patladı ve canı şu an bitti neredeyse. Bir daha göstereyim. Görmemiş olanlar için. Bir de o kırmızı kırmızıyı göstereyim şimdi. Bakın. Dur, haki açık değil. Bakın vurduğunun yarısını kendi alıyor. Görmüş olduğunuz gibi canı bu kadar. Böyle bir, iki. Bakın bir kere daha bak orblar çıktı üç tane. Ben buna bir kere daha vurursam bu patlayacak orblar. Bakın kaç vuracak? altı bin yedi yüz yetmiş altı. altı bin yedi yüz altmış altı vurduğuna bakmayın çünkü yan hesabın canı o kadar kalmış. Şöyle bir reset çekeyim. Şöyle bir gaz kombu göstereyim size. Haki'yi çok pis kırıyor bu arada Draco V'de. Şöyle Z attık. X attık. Sonra C D K. Goku'nun C X. Şimdi teker teker söyleyeyim. Gaz Z, Gaz X, C D K Z, X, sonra arkaya bakarak Gotu'mun Z, sonra C, sonra X. Ee, bir de adamı bu kadar kolay yakalayamayacaksınız tabi. Onun için de bir göstereyim. Şimdi adam havada falan değil mi? Biz bunu o kadar kolay Z ile yakalayamayız bu adamı. Bu adam etrafa koşturacak. O zaman etraf koşturduğunda Gothum'un C ile başlayacaksınız. Sonra Z, sonra X, sonra şöyle yapacaksınız. Güzel bu combo. Gaz da güzel fruit zaten. Bir de eğer eliniz hızlıysa tam X attığınız yerde C'ye de atabilirsiniz. Ben de bir deneyeyim onu. Hemen C ile başladık. X, Z, Smoke Demons. Cooldown'u vardı ya, yapamadık.